Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Dereotlu poğaça. İçine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben kaşar koydum. Dilerseniz beyaz peynir, patates, kıyma, istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz beraberce videomuza başlayalım. Şimdi ilk olarak kasemin içine 3 tane yumurtamı kırdım. Yalnız 2 tanesinin sarısını ayırdım arkadaşlar. Beyazları ve bir tane bütün yumurtayı da kaseme aldım. 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 su bardağı yoğurt. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı şöyle toz şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı, tepeleme olmayacak. Şu şekilde tuz ilave ediyorum. Tekrar şöyle karıştırıyorum. Şimdi şöyle bir şekerimizi eritelim. Tuzumuzu, şekerimizi. Unumu ilave ediyorum. 2 pakette kabartma tozu. Karıştırıyorum arkadaşlar. Ne kadar karıştırsam da elle yoğurmadıktan sonra içime sinmiyor benim.
Tekrar un ilave edeceğim. Un ölçüsüne dikkat edelim. Azar azar ekleyerek yapalım ki çok sert bir hamur olmasın arkadaşlar. Şunu da koyalım. Duruma göre tekrar ilave ederim. Bu arada yarım demette, hatta yarım demetten fazla dereotumu da yıkadım. İnce ince doğradım arkadaşlar. Şimdi şöyle bayağı yoğurdum. Biraz yumuşak ama sonra tekrar un ilave edeceğim. Bu aşamada ben önce dereotlarımı ilave ediyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Dereotum ne kadar kurutsam da ıslaktı. Onun için biraz daha un ilave edeceğim. Şöyle bir önce yoğurayım. Tekrar un ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Kıvamını zaten size göstereceğim. Bir kaşık kadar tekrar koydum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle güzel bir hamur oldu. Şöyle yumuşak güzel bir hamur oldu. Şimdi ben bunu şöyle ağzını kapatacağım ve şöyle bir yarım saat kadar hamuru dinlendireceğim. Arkadaşlar şimdi dinlenmiş olan poğaçalarımı yapacağım. Şöyle biraz alıyorum. Yarım limon büyüklüğünde şöyle. Dilerseniz tezgahta da yapabilirsiniz. Ben elimde yapıyorum. İçine ben kaşar koydum arkadaşlar. Siz dilediğiniz başka şeyi de kullanabilirsiniz. Çok büyük poğaçayı sevmiyoruz biz. Evet. Bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Fırınım da ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim çünkü.
Şöyle elimle biraz inceltiyorum. Şöyle. İyice yapıştırırsak, çünkü bu eklediğimiz yer alta gelecek. Akmaz arkadaşlar. Evet, bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlayalım. Arkadaşlar poğaçalarımı hazırladım. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısını şöyle üstlerine sürüyorum. Tam bir tepsi dolusu oldu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde hepsinin üstüne yumurta sarılarını sürelim. Üstüne çörek otu ve susam da serptim ve şimdi ısınmış fırına götüreceğim. Bir güzel pişireceğim. Poğaçalarım pişti. Şöyle çok da sıcak. Bakın altı da üstü de gayet güzel pişti, kızardı. Elim şu an çok yanıyor ama bakın içi de çok güzel pişti. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim bir tarif daha oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Kahvaltıya, çocuklarınızın beslenmesine, 5 çayına, dilediğiniz her zaman rahatlıkla yapıp yiyeceğiniz çok pratik bir poğaça tarifi. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.